7'den 70'e Panax kullanan milletiz, faydasını gördük tabi sizler de görün isteriz. Sağlıklı yaşam için hocam sundu birçok ürün, kalbimizde rahat şimdi mutlu geçer her bir günüm. Damarlarım tıkalıydı her birisi düzeldi, tansiyonum kolesterolüm en sonunda düzeldim. Biter mi? Sonuçların başka türlü biter mi? Değerli hocamız sağ olsun sorunu giderdi. Artık sağlığım huzurum yerinde, her derde deva bu da set içinde. Bu sete geçince sağlığım düzelir, Doktor Ömer Coşkun teknik içerir. Bitkisel ürünleri beynime açtı. İnsan hayat yaşamından özür diler mi? Evet konuş sen de şimdi burada sonuç sensin. Panax kullananlarımız tamam dersin. Panax'ta ne mi var? Hayat var, yaşam var. Siz de alın Panax, tutunun hayata. Panax'ta ne mi var? Hayat var, yaşam var. Siz de alın Panax, tutunun hayata. Panax'ta ne mi var? Hayat var, yaşam var. Siz de alın Panax, tutunun hayata. Panax'ta ne mi var? Hayat var, yaşam var. Siz de alın Panax, tutunun hayata.